Devam ediyor. Bugün İstanbul'da önemli bir kongre oldu. İstanbul ev sahipliğinde on beşinci Dünya Enerji Kongresi ve Exposu gerçekleşti. Hem yenilenebilir tarafında mesajlar var hem de yeni işbirlikleri tarafında aslında. Gelen haberlerle birlikte sizin şu anda öngörüleriniz nelerdir? Nasıl bir çerçeve çizersiniz?
Çok karışık bir ortamdayız.
Evet.
Yani üretenler, tüketenler bunlar birbirine girmiş durumda. Evet, orta vadede bu enerji krizi, Rusya krizi, yani bütün bunların e, sorun yaratacağı düşünülen, e, korkulan neydi? İşte yeşil dönüşüm, yenilenebilir enerjiye yapılan yatırım, yeni teknolojilere yapılan yatırım, Ar Ge'ye ayrılan e, paralar, bunlar acaba gündemden düşecek mi? Yani bu kriz yüzünden e, acaba e, önümüzdeki e, dönemde e, dünyanın daha da büyük bir sorunu olan, e, orta vade bile değil, kısa vadede, yani bu kriz çok kısa vadeli bir kriz. Şu anki enerji krizi, Rusya vesaire, ama bir de orta vadeli e, bir, e, daha doğrusu orta vade kısa vade arasındaki bir asıl sorunla karşı karşıyayız. O da iklim değişikliği. Felaketler yaratıyor, doğal felaketler yaratıyor, kentler yaşanılmaz hale geldi. Ee, yakında belki on yıl, on beş yıl sonra yaşayacak olan insanların bugüne gelip döndüğünde, baktığında dalga geçeceği bir trafik sorunuyla karşı karşıyayız. Enerji verimliliği çok düşük düzeyde e, ve dünyanın kaynaklarını yetmeyecek bir şekilde tüketiyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu kadar ciddi bir iklim krizi ortamında iklim kriziyle ilgili atılacak adımları e, sorgulatacak veya tamam o oluyor ama şu anda da önümüzde kış var, işte soğuk var. Biz de ülkelerde ne yapacağız? Hatta hükümetler açısından baktığımızda nasıl seçileceğiz? Seçmenimiz veya nasıl e, memnun kalacak gibi birçok konuyu e, gündeme getiren e, karmaşık bir e, siyaset, siyasetler, politikalar e, yumağı e, içinde e, dünya. Şimdi OPEC Plus, yani OPEC artı e, ülkelerine baktığınızda işte OPEC ülkeleri kimler?
Hı hı.
İşte daha ilk başta bu OPEC'i bin dokuz yüz yetmişlerdeki e, krizde e, kuranlar. E, Suudi Arabistan var, e, işte Birleşik Arap Emirlikleri var arada, işte Libya var, e, Cezayir, Kuveyt, yani o grubun kurduğu. Aralarında birkaç değişik ülke de var. Yani Afrika'dan Angola, Kongo var, e, Güney Amerika'dan Ekvator var. OPEC bu grup. Yani bir kartel değil ama kartel gibi hareket edip fiyat belirleyebiliyor. Ama OPEC artıya baktığınızda o da geri kalan OPEC'le ortak hareket edebilir. Onun için de bugün biraz önce de gündemesinde taşıdığınız ülkeler dahil daha geniş bir çember var. Rusya var, Azerbaycan var, Kazakistan var, Meksika var, Sudan var, Güney Sudan var ama yani esas olarak bizi çok yakından ilgilendiren başka ülkeler de var.
Hı hı.
Şimdi tüm bu ülkelerin aldığı karar petrol piyasalarını yukarıya doğru iyice taşıdı. Yani, yani yüz dolar tabii eşiktir bazen psikolojik olarak ama Brent'te geçer, iner, önümüzde tüketim giderek artacak ve de Belli bir sorun yaratıyor. E, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği bir tabii bir tavan uygulaması yapmak istiyorlar. E, ona da karşı e, duruluyor. E, doğalgaz piyasası zaten e, boru hatlarından dolayı karıştı. Şu an e, ülkelerin e, yaptırımları e, da bulanık bir tablo içinde. Amerika Birleşik Devletleri e, sürekli yenilediği bir yaptırım listesi açıklıyor. E, Avrupa Birliği zira önemli bir yaptırım e, listesi de Avrupa Birliği e, açıklamakta. E, şimdi e, şirketler ne yapsın diyeceğiz. Çünkü onlar bunu anlayacak da işte ihraç ettikleri bir takım ürünlerin içinde e, bazı e, girdiler e, yaptırımlara tabi veya değil veya çok masum bir örneğin bebekler için olan e, bir aletin içindeki e, çip e, savunma sanayilere kullanabilir diye yaptırıma mı tabi olacak? Bir takım e, finansal ilişkiler, bankalar, e, onların e, e, yap, kredi verdiği kredi hatları, yani bütün bunların da e, karman çorman olduğu, yani iş dünyası ile e, siyasetin, e, piyasalar e, ile e, orta vadeli teknolojinin, teknolojik e, kaçınılmaz dönüşümün e, birbirine karıştığı bir e, dönemdeyiz.
Hı hı.
Enerji konferansları da aslında bunu yansıtıyorlar. Yani bugün hem bahsettiğiniz enerji konferansı hem dünyada diğer benim de tüm katıldıklarım, izlediklerim e, hepsinde e, konuların içine girdikçe daha çıkılmaz hale geliyorlar.
Hı hı.
E, bazen olur ama konular e, basitleşmeden önce bir karmaşıklaşır.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bugün katıldığım zirvede Dünya Enerji Kongresi ve Exposu'nda bir de hidrojen tarafına yapılan vurgular dikkat çekiyordu. Türkiye özelinde de henüz çözümlenmiş değil yorumları çokça yapıldı. Evet, e, önemli bir kaynak. Yaktığımız zaman ne olacağını biliyoruz ama sistemlerimiz Türkiye olarak henüz hazır değil yorumları dikkat çekiyordu. Bunları geliştirmek için ne yapabiliriz gibi beyin fırtınaları vardı. Rüzgar, güneş ve yine finansal kaynaklar eşittir dünyanın enerjisi aslında yapılan vurgular da vardı. Türkiye tarafını ele aldığımızda bir de Libya ile bir hidrokarbon e, anlaşması vardı. Aynı zamanda farklı işbirliklerini takip ediyoruz. E, yeşil enerjide de belli atılan adımlar var. Orada da Avrupa ile Amerika ile belki koordinasyonu görüyoruz. Siz şu an Türkiye cephesinden, e, Türkiye perspektifinden neler söylersiniz Bahadır Bey?
Yine enerji diplomasisi e, diğer e, jeopolitik e, tercihleriyle her zaman uyuşmuyor.
Hı hı.
Fakat son zamanlarda belli bir toparlanma var gibi.
Hı hı.
Yani Kazakistan ve Azerbaycan'la olan ilişkiler, e, Libya, e, Kuzey Irak, e, tüm buralarda e, Türkiye yeni e, projelerin içinde e, önemli bir e, paydaş olma durumuna tekrardan e, gelebilir. E, bununla ilgili zaten e, jeostratejik önemi malum olan bir ülke. E, ayrıca da e, işte dünyadaki finansmanın da yönüne bakaraktan e, bu mümkün. E, tabii ki evet, her krizde fırsatlar vardır ama krizler olmasa tabii ki çok daha iyi. E, Önemli olan birçok cephede savaşıyor olmamak. Yani Türkiye'de bugün işte bugün Avrupa Birliği, e, bu hafta Avrupa Birliği Komisyonu raporu da açıklanacak Türkiye ile ilgili. Yani orada da vurgulanan birçok e, konu, madde aynı yönde işaret ediyor.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin dünyadaki konumunda çok fazla açık cephe var. Hukuk devleti var, özgürlükler, demokrasi, yatırım ortamı, ekonomik yönetişim, Merkez Bankası'nın e, bağımsızlığı, sosyal kalkınma konuları, kadın hakları, e, işte diplomasi, göç meseleleri ve enerji ve bugün yaşamakta olduğumuz kriz, enflasyon. Şimdi bunların içinde bütün bunlar ülkeyi aşağı çekebilir. E, bunları biraz toparlamak gerekir. Enerji politikalarında bu yönde olumlu eğilimler var. Bu çok e, iyi. E, bunun devamı gelmeli.
Hı hı.
E, diğer taraftan tabii e, hassas konular var. Şimdi Avrupa Birliği'nde düşünün. Yani nükleer mesele. E, yıllar, bugün örneğin e, Almanya'da hükümetin ortaklarından biri koalisyonda Yeşiller Partisi. Hatta işte Türk kökenli e, Yeşil Milletvekili Cem Özdemir de Tarım ve Gıda Bakanı. E, o hükümette yer alacak kadar, e, Avrupa'da birçok e, hükümette yer almış ve alacak kadar güçlü Yeşil Hareket'in başı nükleer karşıtı hareketti. Nükleer silahlara karşıydı ama nükleer enerjiye de karşıydı. Ve zaman içinde nükleer enerji konusunda belli bir evrim geçirdi toplumlar ve giderek gerilemeye başlamıştı. E, fakat artık öyle bir noktaya geldi ki bu krizde, şimdi nükleer enerjinin e, temiz enerji olarak taksonomi içinde, sınıflandırma içinde olduğu e, bir döneme giriyoruz. Mecburen ve de e, gerçekçi olarak da büyük olasılıkla artıları eksileri çok tartışmalı bir konudur. E, örneğin e, bu konuda da Türkiye çok daha e, güven verici e, ve doğru mekanizmalarla ilerlemiş olabilirdi. Ama bugün işte e, dünyadaki e, yeni kutuplaşmaların bir tarafı haline gelmiş olan e, Rusya'ya bağımlı bir e, durumda bunu nasıl kurtarabilir, e, bunu nasıl toparlayabilir? Tabii bütün bunlar yapılacak, atılacak adımlar artık çok yani yakın vadeyi değil. Nükleer enerjinin evreleri oldukça uzun vadeli. Ee, yine de yani istikamet e, önemli.
Hı hı.
E, yani Türkiye ne yapmalı? Evet, Türkiye her alanda e, kendisini daha ileriye götürecek politikalar içinde olursa e, her e, sorunda da kaçınılmaz olarak sorunlar hep var uluslararası ortamda. Bu enerji sorunu da öyle bir sorun. E, çok daha güçlü bir şekilde geçirebilir. Çok daha az yıpranmış bir şekilde geçirebilir. Yani dünya karıştı. Pandemi, Putin, işte üç P diyorum belki, people yani <laughs> peuple, popülist yani halk.
Hı hı.
Halklar da tepki içinde. Haberinize vurguladınız. Avrupa'da örneğin aşırı popülist partilerin, hatta bazen aşırı sağcı olarak nitelendirebilecek partilerin koalisyon hükümetlerine girmesi söz konusu.
Hı hı.
Her tarafta tepkiler var. Dolayısıyla halklar da tepki veriyor. Rusya'da işte halk artık yavaş yavaş tüm dezenformasyona rağmen belli bir tepkiyi oluşturmaya başladı. Savaşa ve de komşu ülkedeki insanları öldürüyor, hayatlarını mahvediyor olmaya karşı.
Hı hı.
Bütün bunlar gerçekten e, çok farklı bir e, yıla doğru götürüyor. Yani dünya tarihine baktığımızda her yıl kendince çok e, şeydir, dönüm noktası olabilir. Yani bu göreceli bir kavram ama yani e, hani bütün bunlara rağmen bunun da bilincinde olarak e, iki bin yirmi üç e, birçok açıdan e, gerçekten çok büyük bir dönüm noktası. E, kavşakların üst üste geldiği e, bir zaman, e, alan e, sürekliliği içine giriyoruz.
Farklı konular da gündemimize gelmeye başlayacak diyebilir miyiz Bahadır Bey? Önceki konuşmamızda da sizle değindiğimiz bir konu asıl handikapın aynı konuları konuşmaya devam ediyor oluşumuz e, oldu. Fakat bir yandan da konuşmamız gerekiyor. Farklı pencereler açabiliyoruz sadece. Fakat e, bir yandan da yoğunlaşmamız gereken ana başlıklar var şu noktada, bulunduğumuz noktada. Siz de önemli bir zirveye katıldınız geçtiğimiz günlerde, Uludağ Ekonomi Zirvesi'ne. Orada da eski Fransa Cumhurbaşkanı Hollande e, konuştu. Muhakkak ki kış operasyonları donduracak ama savaşı durdurmayacaktır E, ibaresiyle tekrardan süregelen Ukrayna-Rusya savaşına işaret etti. Yeni küresel düzen ve gelecek konulu oturumda konuştu. Sanıyorum ki sizin özel de bir oturumda birlikte olma şansınız oldu. Fakat e, oradan anekdotları da aktarmanızı rica edeceğim. Çünkü üstünden birkaç gün geçti ama gelen mesajlar itibarıyla e, kalıcılık söz konusu. Oradan gelen mesajlar önümüzdeki süreçte de e, bize ışık tutacak nitelikte. Hem e, Hollanda'nın açıklamalarından hem de sizin e, gözlemlerinizden neler aktarırsınız bizlere?
Evet, e, François Hollande, e, eski Fransa Cumhurbaşkanı, aynı zamanda da şu an e, çoğu görevde olan <clears throat> liderleri yakından tanıyan biri.
Hı hı.
Yani Biden, işte Vice President, Başkan Yardımcısıyla oradan tabii yakından tanıyor. E, Putin konusunda e, ki uyarıları haklı çıkmış biri. Yani o Merkel'i de uyarıyordu ve bu işin buraya gideceğini biliyordu. E, dünyayı bilen, e, önemli bir dönemin e, de önemli bir ülkenin başkanlığını yapmış. Ondan önce de yıllar boyu çok önde gelen bir siyasetçisi olmuş. Sosyalist Parti'nin genel sekreteri olmuş. E, bir şahsiyet, birçok kitabı var entelektüel olarak da. İşte her siyasetçi gibi e, başarıları ve başarısızlıklarıyla tarihte yerini almış bir şahsiyet. Şimdi François Hollande hem açılışında Uludağ Ekonomi Zirvesi'nin hem de iş dünyası liderleri bir özel oturum yaptı. Orada bu konuların hepsini gayet güzel birbirine bağladı. Bu özel oturumda da yani Begüm Doğan Faralyalı'nın ev sahipliğindeydi. Fakat aynı zamanda da iş dünyasından çok önde gelen insanlar katıldı. TÜSİAD Başkanı Orhan Turan da oradaydı, başka lider. Yani o orada da yani bir sohbet e, toplantısı şeklinde gelişti. E, gerekse Uludağ Ekonomi Zirvesi'nin tamamında tüm konuşmacılar aslında e, şunu vurguladılar. Artık hiçbir zaman olmadığı kadar jeopolitik ile mikroekonomi, genel dünyanın gelişimi ve stratejik konular ile e, şirket yönetimi, kurum yönetimi, kamu kuruluşu, belediye, e, devlet, bakanlık yönetimi, günlük hayatın akışı ile daha stratejik genel makro küresel konular aynı düşünce egzersizinin, aynı e, belki de e, yaşam sisteminin, e, ekosisteminin e, bir parçası olarak ele alındıkları sürece ve veriler de buna göre değerlendirildiği ölçüde, işte o, o ölçüde gerçekten çok daha ileriye gidebilecek, çok daha başarılı olabilecek karar süreçleri, politikalar, dönüşümler, değişimi yönetebilmeler, sarsant, sarsıntılar içinden e, süzülerek çıkabilme, e, geride kalan yıkımın altında e, olmadan ileriye doğru zıplayabilme gibi her kurumun, şirketin, e, kamu idaresinin, devletin, ülkenin e, özlemlediği e, başarılar mümkün.
Hı hı. Hı hı.
Bu gerçekten mümkün. E, bunu e, yapabilecek olan e, şirketler, yapmakta olan şirketler ileriye giderler. Eski Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande da tabii çok iyi gördü ki Türk İş Dünyası liderlerinden gelen sorular e, hem entelektüel olarak hem veri temelli olarak hem de konuları birbirine bağlama açısından son derece başarılı ve e, çok yani dünyayı iyi görüyor aslında Türk İş Dünyası yılların deneyimiyle.
Hı hı.
Belki de bu sayede bu kadar krize içeride dışarıda daha dayanıklı e, olabiliyor.
Hı hı.
Ama tabii dünyayı iyi görmek yeter mi? Yetmez. E, düşünce tarzını, yönetim kurulu tarzını, şirket tarzını, iş planı tarzını, stratejik düşünmeyle mikroekonomik düşünmeyi e, bir simbiyoz içinde birlikte yaşama oturtabilme e, e, yönetim jimnastiğinde başarması gerekiyor. E, ve de bütün bunların ötesinde e, dünyayı değiştiren e, olaylar e, teknolojiyle, dijital dönüşümle çok daha artık herkesin bilgisine e, e, doğru veya dezenformasyon olarak çok daha hızlı ulaşmakta. Onun için medyanın da e, sizlerin de işte EkoTürk gibi bir kanalın da ne kadar e, daha önemli olduğunun iyice arttığı bir e, çağa girdik. E, sadece artık habercilik, analiz değil, e, dünyayı dönüştürecek e, politikaların en önemli aktörü e, durumunda medyada, akademide, e, sivil toplumda. E, evet, hep böyleydi ama içinde olduğumuz, yani pandemi e, sonrası e, açılan Pandora'nın kutusuyla beraber içine girdiğimiz e, bu dönemde e, bütün bunlar e, artık e, çok daha yoğun, çok daha hızlı, zaman da hızlı akıyor, alan da hızlı ilerliyor.
Evet, dediğiniz gibi ve ultra'da, ultra bir düzeyde de entegrasyon söz konusu. Tüm bu farklı, belki ayrı düşündüğümüz konseptlerin birbiriyle. Bahadır Bey, çok teşekkür ediyorum. Keyifli bir program oldu tekrar.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.